Yanındaki?
Ee, yanındaki brownie'miz çilekli ve dondurmalı. Ee, yanında portakallı ıslak kekimiz var. O sürpriz bir tat.
Oo. Ha.
Evet, portakallı kek gibi gözüküyor ama evet, tabii ki memnuniyetle.
Deneyeceğiz bunları. <laughs> Tamam. Kurabiyeler de çok güzel gözüküyor.
Kurabiyelerimiz yenilebilir, çiçekli kurabiyelerimiz var.
Ha. Efendim, üçüncü olarak da reyhan şerbeti. Daha içer içmez insana bir serinlik veriyor. Sayın seyirciler, Köyceğiz gezimiz Sanat Sokağı'nda sona erdi. Ahmet Yapoğlu Yollarda Instagram hesabımızı takip etmeyi, videolarımızı beğenip yorum atmayı unutmayınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.